Herkese selam dostlarım. Para X kanalının yepyeni bir Instagram takipçi hilesi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram'da takipçilerinizi nasıl arttırırsınız? Bugün bunlardan bahsedeceğim ve kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Video başından sonuna kadar izleyin. Siz de bu videoda en az on bin takipçi kazanabileceksiniz. Burada yeni e, bin yirmi adet ücretsiz takipçi veya beğeni kazanabiliyorsunuz. Açıklama kısmına sitenin linkini koydum. O linke basarsanız başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ama detaylarını dinleyin kesinlikle, bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Hata ne yapmayın arkadaşlar. Öncelikle Instagram takipçi hilesi. Evet, sitemize hoş geldiniz vesaire vesaire. İşte burada izlenmede, beğeniler, yani yorumda ne kazanabiliyorsunuz? İşte burada bedava takipçi nasıl kazanırsınız? Bunlar hakkında bilgiler vermiş. Bedava yorum hilesi nasıl yaparsınız? E, yorum hilesi, beğeni hilesi nasıl yaparsınız? Bunlardan bahsetmiş. Öncelikle buraya fake hesabınızdan giriş yapmanız lazım. Çünkü otomatik olarak hesabınız arkadaşlar işlem alındığından dolayı başka kişilere takip edecektir. Yani istememiş olduğunuz kişilere takip edecektir. O yüzden fake hesabınızdan giriş yapmanız lazım. Aynı şekilde profil resmi ve birkaç tane de fotoğraf olursa arkadaşlar e, hesabınız e, şöyle söyleyeyim, daha fazla takipçi gönderebileceksiniz kendi ana hesabınıza. Onu da söyleyeyim. Instagram ile giriş yapa bastım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya dikkatli bir şekilde okuyun. Önemli, e, önemli uyarı bölümünde okuyabilirsiniz. Buradan dille çevirebilirsiniz. Diyor ki iki dakika içerisinde hesabınıza giriş yapacaktır. Yani giriş biraz uzun sürüyor. Yani siteye giriş yapmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Yani uzun sürebilir. Hani otuz saniye iki dakika arasında bekleyin diyor. E, şifreniz değişecektir arkadaşlar. Şifreniz değişince şifre değiştir bölümünden hesabınızın şifresini tekrardan değiştirip tekrardan giriş işleminde bulunabilirsiniz diyor. Aynı şekilde profil resmi ne olursa da daha fazla takipçi kazanabilirsiniz. Şimdi ben fake bir hesap açtım. O fake hesabımla giriş yapacağım. Fotoğrafını da yükledim arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Daha fazla takipçi kazanabilirsiniz ve ana hesabıma takipçi göndereceğim. İzlenmede, beğenide fotoğraflarınız neyiniz varsa arkadaşlar onları da gönderebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda hesabımıza girişimizi yapmış bulunmaktayız. İşte burada kredilerinizi ne görmektesiniz, neler atabilirsiniz. Bunlardan bahsetmiş. Aynı şekilde Instagram'da takipçi de satın alabilirsiniz. bin takipçi otuz beş T L'ymiş. Aşağıya indiğimiz zaman e, fotoğraf e, beğenisi, takipçi kazan. Bunları gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz biz ne gönderelim? E, Instagram takipçisi gönderelim. E, takipçi göndere bastım. Şu anda kaç kredimiz var? Zaten üstte yazıyordu. yetmiş beş yok. dört yüz doksan beş kredimiz var arkadaşlar. Buna istediğim, yani dört yüz doksan beş adet takipçi gönderebiliriz. Açıkçası fazla Instagram kullanan birisi değilim. Bir sonraki videoda sizlere takipçi atmak istiyorum. O yüzden kendi kullanıcı adlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Musun altmış beş elli beş altmış altı elli beş yirmi iki adlı bir Instagram hesabım var arkadaşlar. iki bin yetmiş takipçim varmış. Buna takipçi göndereceğiz şimdi. Sadece kullanıcı yeterli, onu da söyleyeyim. Yazdıktan sonra arkadaşlar kullanıcı adımızı, yani kullanıcı buna bir defa basıyorsunuz. Evet, şu anda kullanıcı bulundu arkadaşlar. Kaç takipçi gönderebilirsiniz? Bunları yavaş yavaş gönderirseniz biraz daha iyi olur arkadaşlar. Yani işte dört yüz doksan beş yerine mesela yüz ya da yüz elli olarak gönderirseniz biraz daha iyi olacaktır. Şu anda gönderim başlata bastım arkadaşlar. Otomatik sistem olduğundan dolayı anlık olarak gönderecektir. Yaklaşık iki dakika içinde hesabımıza yüz takipçi gelecek. Bakalım gerçekten de gelecek mi arkadaşlar? Ben de şu anda sizler gibi sabırsızlıkla bekliyorum. Büyük ihtimalle gelecektir. Kredi de bir yandan azalacak. Yaklaşık beş yüz takipçine gönderebileceksiniz. Günlük mü? Günlük değil, saatlik gönderebiliyorsunuz galiba. Da saatlik de değil tam arkadaşlar. Yani birazdan bakarız. Ama yine de hani bir fake hesaptan giriş yaptığımız zaman anında beş yüz takipçi gönderebiliyoruz kendi hesabımıza. yetmiş beş beğeni, yirmi beş yorum, hız izlenme, bir de normal görüntülenme, bir de kaydetme. Fazla bilmiyorum açıkçası. Çok fazla, e, işte izlenmedir, kaydetme, gönderi, hikaye izlenmesi vesaire vesaire değişir arkadaşlar. Neyse, bunlar göndersin arkadaşlar. Bizler de yani gönderdikten sonra bakalım kaç takipçi gelmiş, hesabımıza bakarız. Evet arkadaşlar, son beş saniye kaldı ve beş saniyede bittikten sonra yüz takipçimizi büyük ihtimalle gönderecek. Evet, şu anda gönderim tamamlandı. Şöyle sayfamızı da yenileyelim bir defa. Evet, sayfayı yeniledik arkadaşlar. Şimdi hesabımıza bakalım. Arkadaşlar, yüz takipçi göndermek istedim ama kaç gelmiş? Toplamda ortalama arkadaşlar. Şu anda hesabımızda da girişimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi iki bin iki yüz on yedi takipçimiz olmuş. Ortalama yüz elliye yakın takipçi göndermiş. Yani fazla fazla gönderiyor, eksik yok. E, ve bunlar düşmüyor ve gerçek profil resimlerine ait kişiler büyük ihtimalle. Şöyle gördüğümüz zaman evet, birçoğu hani birçoğu arkadaşlar gerçek profille sahip insanlardan oluşmakta. Birçoğu da hani bot olarak gözükmekte. Tabii birçoğu hani şöyle söyleyeyim, yüzde yetmişi gerçek profilli insanlardan oluşmakta. Yani takipçiye gönderiyor, bir sıkıntı yok. Yani sizler de deneyebilirsiniz. Zaten fake bir hesap açıyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz kadar takipçi gönderebiliyorsunuz ki fazla fazla gönderiyor. Ben yüz gönderdim. yüz kırk yedi göndermiş. Yani fazla fazla göndermiş açıkçası. Hatta yüz kırk yedi değil arkadaşlar. Yok, yüz kırk yedi tamam. Şimdi hesabı yaptık. yüz kırk yedi tane gelmiş arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar Instagram hesabınızda fotoğraf ya da video varsa onlara yorum beğenini de gönderebiliyorsunuz. İzlenmedir. Hikaye paylaştıysanız da izlenme gönderebiliyorsunuz ekstradan. Neyse videomuzun sonuna geldik. Kanıt, kanıtı yeniden gösterdim arkadaşlar. yüz göndermek istedim. yüz kırk yedi yani kırk yedi takipçi fazladan gönderdi. Sizler beş yüze kadar gönderebilirsiniz. Ben az gönderdim. Hani tamamen tercih bağlı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani takipçi kazanabilirsiniz. Yeni hesaplar açarak daha fazla takipçi kazanabilirsiniz. Günde on K değil on beş yirmi K'ya kadar ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.